<laughs> İki kişiler.
Abi hemen TP
Tamam.
Hello guys.
atıyorum sana.
No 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 bak.
Bende şey var ya, uzaktan evlerin içini görebiliyorum. Yani hile gibi değil. Ayarlar bende düşük ya.
Biliyorum ya.
Sandıkları falan her şeyi görüyorum.
Sanayidir oğlum.
Yapma ya.
Kışık kışık yapalım.
Aynen abi, kilitli depo var mesela, gördüm bir evde.
Kardeş pompalı.
Oo. Ufuk sana şey attım. Ha öldün mü?
Aa, öldüm abi biz.
<laughs> Aha tamam.
<laughs> İndirdim de birisi öldürdü herhalde. Burada bir yerde hemen girişte.
Tamam. Abi şuradan mıydı? Yok.
Terbiyesizler ya.
Abi ezdi, nasıl ezdi beni?
<laughs>
İmkansız beni ezmesi.
Abi dışarı nasıl çıkıyor ya?
Suçluysan gitti her şey.
Yok yok, değildim. Allah'tan değilim, kırmızı mod var.
Neredeydi onlar?
Direkt girişte ya abi.
Orada abi, hemen orada.
Dümdüz gittim ben bak görünüyor buradan ATV ile. Senden ismini alma.
Abi biri zıplıyor ama herhalde.
Benim abi o zıplayan.
Sen misin? Tamam geliyorum.
Birisi ATV ile devreye geziyor, birisi de geleni indiriyor.
<laughs> Tamam abi tamam.
Pompalısı vardı abi, okla falan indiriyor uzaktan.
Ben Smaller'da warp çekiyorum.
Tamam abi. Yakın zaten hemen gelirim oraya. Of abi bu ne biçim ev böyle ya? Abi evet karşıda insanlar var.
Bizim evde beton olsun, gelişeceğiz.
Abi hepiniz çıplak mısınız?
Yok, bende kırmızı mod var sadece.
Sana haydır oğlum.
Nerede adam?
Abi,
Arkalayacağım, nerede? Aa gördüm.
Girişte bak M9 bayonet var, bir tane de noob var. İndir abi onu.
abi herkes indiriyor ama.
M9 bayağı. Abi orada adam. Dibinde. Şu mu?
Ha o sen miydin dur. Abi tabanca evet evde tabanca vardı ya.
Abi adam beni öldürdü.
Tamam abi şurada hemen loot box'lara bakayım.
Lootluyor lootluyor, vur abi.
Abi lootluyormuş.
Aldı lootları.
Niye görmedim?
Ben onu sen sandım ya.
Adamlar cıplak ikisi de. Şu birisi kıyafetli bol şey var ya, pompalısı var.
Gördüm gördüm.
O biraz sıkıntı. Yakından geliyor namussuz.
Abi kaçma nereye kaçıyorsun?
Evimiz yakın zaten, sorun yok.
Ama canı çok az abi. Bir ok bulursanız ölecek o. Çünkü mızrak attım da ölmedi namussuz.
Abi kaçıyor zaten.
Öldü biri. Pompalı olan öldü.
Abi bir tane vurabilsem nereye kaçıyorsun?
Ama düşmedi.
Abi arrow kalmadı.
Oo.
Abi gel gel abi, eve doğru gel.
Geliyorum abi, arkanda ben varım, sen git.
Mızraklayalım onları.
Abi bunda ne var? Hocam yok.
Görüyorum abi seni.
Arrow aha aha hocam.
Elinde mızrak var galiba.
Abi tamam arrow'ları aldım. Mermileri de aldım.
Ha abi şu sen misin abi kutuların başında olan?
Kiminse.
Şu an koşuyorsun.
Abi zıplıyorum evet.
Ha tamam abi tamam.
Şu evin arkasına kaçtı.
Zıplayan
Aha daha karşıda. Karşıdalar.
bir ok atıyor.
Bekle abi, ben şimdi ona gösteririm. Yerine bir öğreneyim hemen.
Orada orada orada. Adam orada.
Kıyafet falan bir şey lazım, yemek.
Ben F2 ile oynayacağım.
Aynen abi. Abi şöyle bir tane indirebilsem hocam.
Abi ok atıyorlar. Abi sen gittin. Heh geldin. Abi orada adam, arkalayalım hemen.
Görüyorum görüyorum. Aha birini öldürdü.
Ses yapmadan abi. Arkalayacağım şimdi bak.
Abi güveniyorsan gel.
Ha, o sen misin abi? Tamam.
Ok atan kim ya?
Ben ok atıyorum.
Ha, birisi daha atıyor abi. Ha onlar mı abi, tamam. Geliyorum abi.
Abi yok ya. Adam olmaz abi. Adam cheat mi yapıyor? Ne yapıyor ya?
Öldü. Ben ölürsem gittim.
Öldü noob. Öbür tane daha vardı, pompalı vardı ya.
Ben ölmeyeyim, kırmızı mod düşer.
Tamam.
Şu sen misin?
Aynen abi sen ölme.
Benim.
Şunu öldür ya.
Abi Ahmet diye biri var ya. Ne biçim atıyor öyle.
Aynen.
Ay pardon abi. Şunu ben bir çıkarayım.
Abi, geliyor geliyor.
Nerede? Tamam sen devam et, sen devam et, ben öleceğim, sen kaç.
Geliyor abi, arkada bak.
Abi bunlar iç niye boş?
Ben gidiyorum tamam.
Hey hey, come come noob. Yeah.
Abi dur. Odun lazım. Abi odun bir de.
Allahu Akbar.
Tam kafasının önünden geçti.
Oğlum onu alma.
Abi odun burada var. Ha. Bir de taş ne taşıydı hocam?
Şu değil mi? Aynen.
Ya tam sen kaç abi, sen niye ok sıkıyorsun ki?
Ha şu.
Bir şey olmaz ya.
Abi dur.
Vurdun namussuz ya.
Hemen şöyle.
Kaç, gel bana. Bana gel, bana gel.
Abi başka yapmadı. Şöyle et çık istersen.
Atladım sana birkaç.
Odun alayım ben yanıma.
Vurdum adam lan, nasıl ölmedi o?
Aman abi.
Ha, TP attım.
Adam öyle. What the?
Bir daha vurdum.
Şu an ben pik. Gel gel. Adam zıplıyor ya, tam zıpladım.
Abi dışarıya şuradan mı çıkılıyordu?
Dur normal vuracağım ya.
Abi donmaya başladım. Çabuk dışarı çıkayım ben. Ha buradan çıkılıyordu abi.
Abi ama.
Abi şurada. Aa varmış ya lan burada.
Ölmüyor ya.
Dedim bu adam benden uzak vurdu.
Abi şu Ahmet diye birisi var. O bence cheater ya.
Bu adam hack ya, bu adam hack, her türlü hack bak.
Öldü.
Ölmüyor adam.
Ha öldürdün mü helal ya.
Tamam ben gidiyorum.
Yayını bana atsana ya, yayını. Bende ok vardı 148 tane.
Burada loot vardı bir sürü. Sen ölüyorsun galiba.
Hani abi bana tip atma, ben öleceğim şimdi.
Ben eve geliyorum zaten.
Öyle mi? Tamam.
Aynen abi eve geliyoruz zaten.
Eve mi geliyorsunuz? Abi siz misiniz şurada koşan? Herhalde öyle.
Evet abi zıplıyoruz.
Adam var.
Öldürdün demek ki o Ahmet'i ha.
Adam var.
Abi o benim o.
Ay ay.
O benim.
Adam geliyor arkadan.
Arkada arkada.
Tamam abi.
Abi.
Allahu Ekber.
Abi niye ölmüyor bu?
Nasıl yapma lan noob?
Kaç, öleceğim.
Abi bu niye ölmüyor?
Kardeş zaten zorluyorum, beni niye takip ediyorsun?
Abi bu niye ölmüyor? Ha. Aferin oğlum.
Öldürdüm. Gidelim ya.
Ben öleceğim abi. İtemleri alın abi. Kill çekeceğim abi, itemleri alın.
Tamam tamam.
Yanlışlıkla TS yaptım.
İyi abi iyi.
155 ok ne ya?
Adamdan düştü vallahi.
Evin buraya yakın olması iyi oldu Allah. Abi araba sesi.
Vallahi evden attılar mı abi? ATV'dir abi, adamda ATV vardı.
Vallahi
Aynen.
A10 diyor, sana sesleniyor.
Neyse ses gitti ama.
Bu serverda herhalde şu donma şeyi var ya. Kabul ettim abi.
Aynen.
Burada ölmüş adam.
Abi şu güneşe bar çıkayım ya.
ATV tekeri bırakmış adam.
Hocam
Noob herhalde.
çok vardır belki.
değil mi? Bu bayağı çıkıyor zaten. Abi şöyle geri. Aslında TP'ye de gerekmez zaten. Geldim hocam.
Abi arkanda abi.
Abi kim kim?
Adam var abi.
Abi adam şeyle vuruyor lan. Akıllı. Biraz uzaklaşayım.
Gel abi gel, eve kaç abi.
Geliyorum abi dur. Şu öküzü bir kaybedeyim.
Bando gel abi, bando gel, bando gel abi. Sen de öl kardeş, goodbye.
Ha helal abi. Ötek bir tane daha mı var dedin sen?
Tamam ben home çektim abi. Eve kaçalım abi.
Tamam abi. Abi ben biraz daha durayım ya.
Ben gidiyorum.
Benim nasıl olsa şeyim yok.
Tamam abi. Ben de tekerlek mekerlek var abi.
Abi bunlar ne? Tendon nedir?
Tamam hemen çekeyim.
Tamam sen gide dur. Abi kimse yok ya. Şurada bir ses geliyor ama herhalde Ufuk o. Kim o ya? Ufuk değil mi hocam?
TP attım. Oh my god abi.
Ha Ufuk ya Ufuk.
Ben kill çekeceğim abi.
Ha,
Ben de gidemiyorum. Soğuktan ölüyorum. Tamam abi, itemleri alıp bana TP atabilir misin?
tamam abi.
Ya item vardı abi.
Abi kit PvP falan çekebilirsin şu anda, silah veri.
Abi
TP at abi.
araba sesi geliyor. Bir saniye.
TP at abi.
Attım. Motor motor lan.
TP abi.
Abi bir saniye.
Kaç abi istersen bir konteynere falan gir abi.
Abi iki kişiler.
Ben gidiyorum, istersen gel dışarı.
<laughs> Attım. Aa beklemem lazım. Anlaşıldı.
Neredesin abi, ben geliyorum.
Abi ben loot'tayım.
Lütfen.
Tamam.
Bana mı sıkıyorlar? Herhalde bana sıkıyorlar. Anla hocam.
Ben de geliyorum abi.
Geldim abi.
Ay öldüm.
Eve doğru koş.
Yolda abi, bu tarafta çaprazda kalıyor yolun.
Abi nerede?
Abi eve doğru gelsen alırız abi hepsini.
Eve doğru koş abi, geliyorum.
Ölmeden gelirsen indiririz hepsini.
Tamam abi tamam. Abi şurada biri var. Siz misiniz?
Zıplayan benim.
Yolda siz misiniz?
Hayır hayır.
Yok abi onlardır.
Abi değilmiş.
Abi geliyorum, neredesin?
Yolda yolda.
Abi bir tane öküzden.
Bak şu çapraz var ya, şu yere değilmiş bir direk var.
Geliyorum.
Altta loot çıkıyor orada.
Donma 90 saniye ama.
Abi göremiyorum valla.
Benim de. Abi bu serverda donma sorunu var zaten.
Hocam.
Aynen. Ama çıplak gidiyorum.
<laughs> Vurdu adam, vurdu.
Öldüm abi. <laughs>
Adam yolda. Eğer yakındaysanız indirin.
Tamam, ben çok yakınım ama ölebilirim.
Tamam abi. Şimdi öldüreyim onu bu.
Neyle vurdu? Ama donmaya 70 saniye var ya.
Abi okla vurdu.
Ya canım vardır ya.
Tehlikeli.
Eve kadar.
Ne çabuk donuyoruz ya burada.
Aynen.
Serverda bir şey var abi, böyle donma sorunu.
Bence de.
O yüzden ben çıplak geziyorum.
Aynen.
Bir şey kazan.
Aa, burada burada burada.
Nerede? Hey. Come come, yes
User joined your channel.
Vur abi.
yes my friend, come come. 3 kişiler, 3 kişiler, 3 kişiler. Solda da bir kişi var.
Tamam.
Solda bak. Şimdi arkası.
İndirin indirin.
Gördüm.
Allahu Ekber.
Emre sen mi girdin? Herhalde öyle.
Arkada o arkadakiler öldürdü.
Selamun aleyküm.
Arkada var, arkada. Emre gel burada gel. Adam burada.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Aleykümselam.
Nasılsın Emre, iyisin?
Ya be Allah'a şükür senden.
Ya o adam nasıl? Hey come.
İyiyim abi, Allah'a şükür, sağ ol.
Abi hangi server?
Ya abi bu adamda bir şey var ya, ölmüyor.
Hurtcraft çarpı.
Come come, yes come.
Aynı yani.
Koşun lan.
Aynen. Siz yolda mısınız daha halen?
Abi biz senin öldüğün yer yani, sana itemleri attım yerde.
Tamam abi, geliyorum.
Adamı mızrağa geçirdim, ölmedi. Birisi bana okla sıkıyor.
Ölmüyor adam ya.
Abi koşuyorum, geliyorum geliyorum. Az kaldı hocam, geldim.
I am pro neme.
I am pro Nemesis. Dondum.
Kardeş bak ölmüyorsun. Ya abi bu adamda bir şey var ya.
Abi ok sesleri geliyor ama bir de görebilsem sizi.
Ölmüyor bu adam.
Kaçtı.
Abi ev falan kurdunuz mu ya?
Oho, saray kurmuşlar bunlar.
Vallahi.
Vallahi.
Kerem bir tane adam var bak, adam gördüğümüz yerde adam var, beni öldürdü.
Abi.
Adam canı çok az, ayağından vurdum mızrakla.
Aa, şey iptal oldu. TP. Öleceğim.
Soğuktan donuyorsan ölürsün.
Ölüyorum. Aynen, soğuktan donuyorum.
Abi şurada biri var, siz misiniz?
Unuttum TP can gelince şey olduğunu.
ATV'nin yanında siz miydiniz? Biri evet tavuğum çekti. Abi dur. Quad bike nipple. Abi arkada birini gördüm.
Vallahi o serverda bayağı doluymuş ya.
Abi öleceğim. Ateş kurdum. Aa, ölmedim.
Abi biri vardı burada ama.
Dur gel, dur gel. Ben ölürsem ben alırım itemleri.
Ölmedim. Bana TP atın boş olan biri.
Abi konteynerlerin yanındayım.
Geldim ben zaten.
Kim vardı orada?
Alan buralarda yalnız.
Allah Allah hocam. Daha yeni gördüm lan.
Abi şurada ışık. Işık yanıyor şu karşıda.
Abi orası evin ışığıdır. Büyük ihtimal. Ben yanındayım şu an hatta. Bir otomoto bir şey verse ya.
Göremedim abi.
Kit PvP'de ne veriyor dediniz?
Aha gördüm gördüm gördüm.
Silah.
Biri var şurada.
Pistol.
Konteynerin içine siz girmediniz değil mi?
Yeti avlayalım da oto veriyor.
Yok.
Abi ya bir kere de şunu vurabilsem.
Ne oluyor?
Öldürdün. He, sen mi öldün? Birileri ok atıyor.
Abi şurada ya.
Ben
Ne güzel kit PvP
Abi
geldim hacı.
at.
ben atıyorum da vuramıyorum.
Small Road'a şey çektim ben. Var.
TP attım he.
Ateş yanıyor bir yerde.
Peki sen. Ev var ya evin orada adam var işte orada.
Karşıda evet.
Ha, oraya gidiyorum ben şu an.
Abi lan adam sanki ben yokmuşum gibi davranıyor.
Konteynerin arasında.
Öküz.
Warp'a geldim abi. Neredesiniz?
Abi yoldayım.
Ben de yoldayım.
Biri şuraya girdi ama. Aha biri bana atıyor.
Yola çık abi. Yoldayım şu anda. Hangarın önündeki yoldayım.
Ben kit PvP çektim ama niye şey gelmedi silah?
Aa, gördüm. Şu kim?
Abi TP attım.
Çıplak olan kim abi?
Ben değilim.
Abi bilmiyorum kim, ben çıplak değilim.
Öldürün. Adam adam adam. Çıplak olan adam, çıplak olan adam.
Abi gel lan.
TP.
Bir saniye savaş içindeyim.
Arkandaki benim abi.
<laughs> Tamam.
Abi ben tamam siz eve gidin ya. Bence. Ölürseniz.
Abi şu şahıs siz misiniz ok atıyorsunuz?
Aa, helal abi.
Hah geberdi lan.
Abi o da itemler vardı benim aldıysa. Ok mu?
Tamam. Evet.
Abi gidelim mi?
Abi mızrakları bırakın da mızraklar ben alam.
Emre bir daha atabilirsin. Veya
Mızrak mızrak mızrak.
Abi sen evde misin şu an?
değilim.
Abi eve gidebilir misin?
Tamam gidiyorum şu an.
Ben de eve gidiyorum. Ha, çıplak bir adam var abi orada.
Benim bu benim, bak çıkıyorum.
Nerede? Nerede?
Tamam, gitti loot'a doğru. Evin içinde adam var burada.
Öyle mi?
Ben eve gidiyorum.
Tamam.
Abi kabul etmem herhalde.
Tamam ettim Emre.
Abi adam geliyor abi, 3 kişi geliyor, 2 kişi.
Abi geldi hepsi. Geldi abi, arkandalar.
Gördüm.
Kaç abi, hiçbiri ben değilim, ben evdeyim.
Aksiyona bak be.
<laughs>
Ya ne?
Allah adamlar şeyle sıkıyor. Emre gelirsen hemen kaç. <laughs> Durma.
Vallahi eve gitmedin mi?
<laughs>
Abi üstüm dolu ya.
Yapma ya.
Abi ya.
Durma devam et. Beni takip et.
Nereye devam edeyim abi ya?
Ha, takip et. Koş koş koş.
Ne taraftan gideceğim?
Buradayım buradayım ha.
Heh.
Ha tamam abi gelmiyorlar.
Abi eve gidebilirsin.
Durdular. Abi gel ev burada hemen.
Abi biri vuruyor. Aa donuyormuşum.
<laughs> Gel gel ev yakın hemen şu köşede.
Dur abi. Abi ya öleceğim. Abi infinity. Abi.
<laughs>
Oh.
Ev yakında ama.
Hazırsan gidebiliriz. Yakında zaten. Hah, karşıya devam et.
Abi böyle böyle mi? Bakalım evi nasıl yapmış.
Abi adamlar burada abi, adamlar burada abi.
Nerede? Bu kim? Bu kim? Dur dur dur.
Come come.
Dur ne biziz lan?
La bana ne vuruyor?
Nasılsınız abi?
<laughs>
Ya az kaldı abi var ya, adamlar vuramadı.
Ulan Ufuk ya.
Adam bize İngilizce konuşuyor. Kanmam diyor ya.
<laughs> Benim Rus kankam var, ona diyorum ben. <laughs> Gel gel.
Abi geldik.
Abi ev bu mu? <laughs> Vallahi saray gibi.
Şu ışıkları da yakalım.
Ama ben nasıl gireceğim? Giremiyorum.
Gel Emre gel.
Bu adamlar noob herhalde.
Vallahi güzel.
Hiç mızraklarını falan almıyorlar.
Oo. Oo.
<laughs> Emre burada totem.